Ee, video çekiyorum. Oyun hakkında gram fikrim yok. Arkadaşın da yok. Değil mi arkadaş? Huhu. Aa, ne oldu? Arkadaşla beraber düştük. O ne ya? O nasıl isim? Alice.
Adam kesin gibi.
Ha, evet. Şöyle kameramızı ayarlayalım.
Seni gör.
Hop hop.
Yavaş bakmayı düşünmüyorum.
Hop.
Ben gidiyorum.
Bu sefer sen yap.
Ben yapacağım zaten. Hop.
Ba.
Ben seni düşürmeyeceğim.
İnşallah, inşallah.
Yok hiç. Ben de hiç zaman düşürmedim ya.
Aynen ya. Prova arkadaşlar, prova yaptığımızda bir milyon kez düş düşürdü.
Ben hiç zaman seni düşürmedim.
Şu yukarısı var ya hani. Oraya bile ben geldim.
Ay. Dur. Yumurta buraya düş.
Bak beni yemek gibi sallama işte. Arkadaşlar göreceksiniz, yine gideceğim orta tarafa kadar.
Yıkana yıkana çıkar, boş ver.
Gel buraya Alice. Gir şuraya. Gir. Sinir etme beni. Yoksa seni bak çürüklersin. Sana bunu yaparım. Bunu yaparım sana. Bak. Hukuk. Adalet. Hak. Görüşürüz.
Ya.
<laughs> Ya. Tamam tamam, hadi sen insan ol.
Ben, ben olacağım.
Gelsene şuraya çocuğum.
<laughs> Ben şuraya.
Oğlum bir tane benim arkadaşım var. O senden senden bile daha iyi oynuyor.
Bu arada.
Allah'ım düşeceğim bak. Öyle yapma işte. Düşeceğim.
Ay ben kaçıyorum.
Git şuraya. Kardeşim bak. Beni sinir etme. Aa, bu ne ya? Git. Snapchat'ten niye şey geliyor? Ben silmemiş miydim?
Hayır, silmemişsin.
Sen nereden biliyorsun?
Ya ben telefonda görüyorum.
Nasıl görüyorsun? Snapchat'te öyle.
Ya eskiden gösterdim ya, hatırlasana.
He, he doğru. O da doğrudur.
Ay ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Bir yumurta vardı.
Evet.
Ben sıkıştım burada. Heh.
Dur yavaş yavaş git. Aa, hangisisin sen? Dur dur ilk hepsi geçsin sonra sen geç. Sabırlı ol.
Tamam. Bir tek ben kaldım.
Diğerleri patladı mı? Oh.
Aa!
Aga biz farklı oyunlara gidelim. Bunun örümceklisi var.
Dur ya.
Örümceklisi var, biz ona girelim.
Tamam. Önce benim oyunuma giriyorum. Bir gel.
Hayır hayır örümceklisi.
Yok ben onu biliyorum. Ben asla oynayamam.
Yok vallahi tatlılar.
Vallahi kork.
Korkunç morkunç değil.
Yok bir korkum.
Hadi hadi. Dünyanın en tatlı ömürcekleri. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Yok yok yok.
Evet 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 evet.
Yok yok yok.
Evet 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 evet. Çüf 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 çüf.
Bak benim bir tane oyunum var. Bir gör onu.
Hadi gel joinle bana.
Dur ben de bir çok dakika.
Joinler misin? Lütfen joinler misin? Lütfen joinler misin? Bak saat boşa gidiyor saat. Gel şuraya.
Vallahi gittim abi.
Ya gel. Au. Venom kim? Tıbıt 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 tıbıt. Gel şuraya. Sinir etme insanı. Elisa bak. İsmini şey yaparım he. İfşalarım seni.
Ya.
Vallahi derim bak.
Ya.
Derim.
Ya.
Derim. Kanalın ismini de derim. Her şeyi derim. Bütün her şeyini ifşalarım.
Gidiyorum.
Adam ol.
Ana.
Yedi bak. Korkuyordun. Ne oldu? Aa! Hadi hadi. Najlanma.
Hayır.
Tamam ya.
Bir örümcek yürüyor.
Ki. Ya dur. Dur. Dokun.
Ölüyorum.
Ah. Dokun A atıyor. Dokun A atıyor. Ha tamam. Yavaş. Şimdi şuraya gel. Hop. At anı. Anı anı atarsın. Pı, Ege atan kim ya? Aga gel artık ya. Neymiş bu? E, tuttum. Galiba seni tuttum.
Gelemiyorum.
Bak. Bak ben de gidiyorum. Aa, hemen gidiyorum. Oh, iyi ki oraya attım. Ya bir dur yerinde. Sen.
Ya ben bunu sevmedim.
Hadi. Haydi. Bir yere bir yere kadar gidene kadar, ölmeyene kadar oynayacağız. Dur at. Alım. Oynayacağız. Aa, ben ne, ne oluyor bana? Bak. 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 Dur şuraya gel.
Ya gelir misin buraya?
Basılı tut. Fırla. Allah. İh, ih.
Ben gizli bir yere girdim.
Ya sen niye atladın?
Oğlum ben bilmiyorum.
<laughs> Allah'ım. Gel diyeceğim, geleceksin. Üç, iki, bir. <laughs> Ya yeter ya. Yeter. Space'e basılı tut.
Ay ya.
Gel artık. Aa! Hayır. Ha! Üf, çıkıyorum. Zaten dur biraz daha oynayalım, zaten bitecek. Bir, bir dakika falan kaldı.
Atlama sakın. Atlama dedim, duydun mu sen? Gel şuraya. Çık. Ya çık. Ağlama numarası yapmıyor be. Ne olmaz, ben şuraya atayım da. Dur. <laughs> Atlama.
Ben kapatıyorum.
Hayır dur. Şimdi bitireceğiz. Şuraya çıkayım. Tamam şimdi dur. Dur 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 dur. Gel gel gel. Bitireceğiz videoyu.
Hadi ben kapatıyorum.
Ya dur. Videoyu bitirelim öyle kapat.
Tamam.
Aa, ne oluyor? Buga girdim. Ya gel. Neredesin onu da göremiyorum. Aa! O neydi lan? Hadi. Hadi yapacaksın, az kaldı. Dur bir şey deneyeceğim. Yapabilecek miyim acaba? Bir ağını bırak. Ağını bırak ağını.
Bir dakika.
A- tamam. Şimdi gel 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 yanıma gel. Yanıma gelsene. Kız.
Düzgün konuşur musun?
E, tamam. Şimdi videoyu bitiriyoruz. Video bu kadardı. Görüşürüz.